Abdest namaz öncesi basit bir bedensel hazırlık gibi algılansa da aslında çok daha derin bir anlam taşır. Ritüel temizlikler sadece bedensel bir eylem değil, aynı zamanda ruhun ve aklın da arınmasıdır. Abdest insanın varlık boyutunun en temel katmanlarını aktif hale getiren bir araçtır aslında. İnsan kendi varlığını idrak ederken Tanrı'nın varlığı, kudreti ve mutlaklığıyla karşılaştırarak kendi sınırlarını da idrak eder ve kendi varlığını ona göre anlamlandırır. Tanrı'yı sadece dışsal bir varlık olarak görmekle kalmaz bununla. Aynı zamanda kendi varlığını ve eylemlerini Tanrı'nın mutlak ölçütleriyle değerlendirir. Bu farkındalık insanın bilinçli bir teslimiyet ve varlıksal farkındalık yaşamasını sağlar. Bu anlamda abdest insanın kendi varlığını zaman ve mekan içindeki sınırlarıyla birlikte deneyimlemesine olanak sağlar. Bu sadece bedensel değil, bilinçsel ve metafiziksel bir farkındalık yaratır insanda. Teslimiyetin bilinçli bir yönünü ortaya çıkarır. Abdestin iki unsuru olan su ve toprak bu anlamda bu teslimiyetin sembolik araçları olarak işlev görür. İşte su hayatın ve sürekli dönüşümün bir metaforu iken toprak faniliğin ve kökensel bağlılığın hatırlatıcısı olur bizlere. Böylece abdest insanın varlık bilincini yükselten ve Tanrı ile ilişkisini varlık düzeyinde deneyimleyen bir eylem olarak ortaya çıkar. Bu bağlamda abdest yine sadece ibadet öncesi bir hazırlık değil, insanın kendini, bilincini ve Allah'a olan yönelimini eş zamanlı olarak yeniden inşa ettiği bir ontolojik deneyim haline gelir. Böylece insan ibadet öncesi bir hazırlık eyleminden çok daha fazlasını yaşar. Kendi varoluşunu, bilincini ve Tanrı ile ilişkisini ontolojik düzeyde deneyimlemiş olur bununla.